O sevgili babacığım. Sen her şeyi bilen, hükmeden, hikmetli olan sensin. Sana geliyorum, merhametine sığınıyorum. Hak etmediğim şeyleri istiyorum ve senin önünde yalvarıyorum. Lütfen dileklerimi yerine getir. Yüreğimdeki her şeyi biliyorsun. Sana geliyorum. Çünkü sen her şeyi sen sağlıyorsun. Sağlayan sensin ve yüreğimdeki dilekleri sen bilirsin. Saklamış değilim. Hiç değilim babacığım. Oo babacığım. Oo babacığım. Sana yalvarırım. Sen güçlü elini uzat ve benim hayatım üzerinde bol bol bereket yağdır. Ve bu yüzden bereketli bir yaşam süreyim. Ve karşıya gidip bir dondurma satın almak istiyorum. Oo babacığım. Oo babacığım. Sen bereketli olan.
Bir dakika, bir dakika. Niye bana söylemiyorsun baba bir dondurma istiyorum diye? O kadar abartmana gerek yok.
Aa, öyle mi? Çünkü sen Tanrı'dan bu şekilde istiyorsun. Ben düşündüm ki en uygun metot bir şey almak için budur. Öyle değil mi ama babacığım? Teşekkür ederim.
Ee, <laughs> evet doğru. <laughs> Ee, çocuk. Evet doğru.